Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 2053 hedeflerine hızla ilerliyor. Dünya lojistik koridorlarında önemli bir konumda bulunan Türkiye'nin başarıları artıyor.
Ulaştırma ve haberleşme alanındaki bu çağ atlatan projeler tabii ki ülkemize çok büyük bir değer kattı. Bu değer sayesinde hareketlilik arttı, üretim arttı, ihracat arttı. Lojistiğin ve bu altyapı yatırımın getirdiği bir tetikleme sonucunda bunlar oldu.
Kocaeli biliyorsunuz önemli bir lojistik merkezi. Fazlaca üretim ve çekim odağı.
Kocaeli sanayinin başkenti konumunda otomotiv, kimya ve demir çelik sektörlerinin ağırlıklı olduğu bölge Mayıs ayında yük elleçlemesinde birinci oldu. Bunlar yeter mi peki? Tabii ki yetmez. Başarıların üzerine katarak ilerlemek için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Körfez Lojistik Çalıştayı için start verdi.
Eksiklerimizi, yapılması gereken altyapı çalışmalarını değerlendiriyoruz.
Lojistik ilerleyen zamanda eğer iyi yönetilmezse ulaşımı çok derinden etkileyen bir problem olacak.
Çalıştay kapsamında da işte bunları ele alıyoruz aslında.
Bu çerçevede açıkçası çok ümitliyiz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun da katılımıyla alanında uzman kişiler bir araya geldi. Yeşil enerji, emisyonun azaltılması, yeni projeler ve yatırımlarla ilgili önemli adımlar atılmış oldu.
Lojistik açıdan verimliliği artırması gibi hedefleri var Çalıştay'ın. Bir beyin fırtınası yapıyoruz. Verimli de geçiyor.
Buradan sonucunda bir ortak akıl çıkacak ve bu ortak akılın çıkardığı ödevleri de biz de yerine getirmek için bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz.